Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber roghul oynayacağız. Levelimiz 1938. Amacım X almak. Benim şu anki param 277 milyon. Reputation'da 2 milyon 627 bin. Zaten oyunda biraz level kasmak kolaylaştı şu geldiğinden beri. Görüyorsunuz zaten buradan. Bunları yaptıkça işte level veriyor. O yüzden ilk baştaki için oyun biraz daha kolaylaştı. Bu oyun uzun zamandır oynuyorum. Ama bir süre sonra sıkmaya başlamıştı. O yüzden bırakmıştım. Ve bilgisayarım bozulmuştu zaten, oynayamıyordum. Ondan sonra bilgisayarım yapıldıktan sonra oynamaya başladım. Ve bayağı bir kastım yani zaten. Neredeyse 2000 lira alacağım. Şu an aşağıda hatta bir tane görev yapıyorum gördüğünüz gibi. 80 level verecek. Ve 2000 level alacağım. Bu level mantığı güzel olmuş ama biraz kolaylaşmış yani. Ben bu levele kadar bunlar olmadan ben kasmıştım. Yani <laughs> evimin biraz çöp olduğunu düşünüyorum. T-Human mı sizce daha iyi yoksa T-Human mı daha iyi yoksa Scorpion mu daha iyi? Bu arada video içinde reputation kasmayı düşünmüyorum, şimdiden söyleyeyim. Ya bu bir seri olacak tabii ki de her şeyi ayarladıktan sonra. Bu belki video yapmam atarım. At desem zaten görürsünüz videoyu. Siz görev yapıp sıkmak istemiyorum o yüzden. Boss varsa boss keseceğim. Bir şeyler tanıtırım. Daha artık yani oyun bayağı gelişti. Size tanıtabileceğim ne var ki? Size depomu göstereyim hemen. Hangi şeyin olduğunu.
İlk başta 13. şarkısını alacaktım. Ondan sonra vazgeçtim. Ondan sonra X almaya karar verdim. X alacağım şimdi. Ama şey diyorum, X alacağım ama biraz X alacak kadar para biriktirmişken gidip nerede? Nerede o? Heh, baykuş. Heh. Baykuşa kız bayabilirim. Ama X'e güncelleme gelmiş galiba. O yüzden X alacağım. Bir de size X'in görünüşünü çok seviyorum. Şey depomda böyle Teoman, şeytan yaları. Teoman'a bu rengin çok yakıştığını düşünüyorum. Şimşekler biraz ses kısayım. Ses ses ses. İyi, bu ses iyidir. Bir de şu arata konusu. Bunu şeye mi yapıyoruz? Bunu paraya mı alıyoruz yoksa şeye mi alıyoruz? Bu YC'den mi alıyoruz? Değil mi? 100 milyon YC fazla ya. Evet, bir tane yapıyordum. Bu bayağı sonra alacağım çünkü ben ilk önce bir X ayarlayayım. Zaten gördüğünüz gibi çok fazla bir şey kalmadı. 3 güne yapmış oluyorum büyük ihtimal. Bir bakayım etrafta etrafıma var mı? Bu arada Scorpion bayağı iyi. Yani ilk sizi hiç Teoman falan almanıza gerek yok. İlk başta kod yazdıktan sonra Scorpion almanıza gerek yok. Bak size düzgün bir şey arasaklar önereceğim. Nerede? Şeytan yamada. Veya o bir tane elinde bıçak koyup bir tane elinde siyah olan. O ikisinden birisi. Onu alın yani. Diğer türlü yok. Scorpion, Scorpion almayın. Paranızı boşa harcarsınız. Kodlar da boşa gitmiş olur. Çünkü ileride para kasmak bayağı zor. Ve o gidelim.
Evet, böyle bir eğlence siniyorum. Ama olur benlik değil gibi geliyor çok bu yönden bakınca. Nişkin boss'ları kaçırmamak lazım. Tamamdır. Yerimizi aldık. Ama almak çok böyle şey yapmak gerekmiyor. Ama eto'yu kesmek harbiden zor. Bir şey diyeceğim, bu over almak için artık 25 eto kesmek gerekmiyor galiba. Çünkü yazmıyor kanalında. Bu arada artık AFK bırakmamalısınız. Çünkü artık AFK saçma bir şey yani. Bir de AFK bırakacağınızda kendiniz kasmanız daha iyi. Ya huma çıkmasın ya. İnsancık, insancık, hoppa. İşte bu ben. Go istiyorum. Ama bunlar çok güçsüz. Gözümden bunların hepsini tamamlamışım zaten. Ben bunları öldürmem için tığımım bile yetiyor. Bir gideyim boss olmuş mu diye bakayım başka yerde. Daha boss olmamış. Burası açık mı? Burası ne için yapıyoruz acaba?
İlk video biraz sıkıcı olabilir çünkü yapacak bir şey bulamıyorum. Ve benim elimdeki Scorpion çok yakın temas ve zor tutması olduğu için ve PvP'de de yani bayağı zor kullanması. Yeter çıktı ya. Evet o. Eşya ayarlayayım. Hayır. Hayır. Aa. Ay, eskisi gibi artık galiba son vurana herkese duymuş, tamam. Güzel. Beleş 1 milyon. Seviyorum ya beleş. Bu oyunun en kolay kısmı boss kesmek. Boss kesmeden hiçbir şey yapamazsınız. Şimdiden söyleyeyim. Yani oyun oynayacak gel bayağı bir zor oyun. Oyun yani. Oynadığım en zor oyunlarından biri. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.